Üçüncü maçlar sonunda gruptaki tüm takımlar artık grubun en iyi takımının kim olduğunu öğrenmişlerdi. Beşiktaş 4. maçında evinde Monaco'yu ağırlıyordu. Eğer Beşiktaş bu maçı kazanırsa bitime son 2 maç kala gruptan çıkmayı garantileyecekti.
İlk düdük sesi, Beşiktaş Monaco maçı başladı. Başarılar Beşiktaş.
Lopez bir vuruş, top ağlarda gol. Monaco 45+1'de golü buluyor Rony Lopes.
Çekti topu, Quaresma yerde. İtalyana bakıyorum. Penaltı! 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 Cenk geliyor. Cenk geliyor. Cenk vurdu ve gol! Cenk, Cenk, Cenk! Tosun Paşa!
Maç bitiyor. Beşiktaş 1, Monaco 1 maçın sonucu.
Beşiktaş Monaco'yu elinden kaçırıyor, girdiği fırsatları değerlendiremeyince maçtan 1 puanla ayrılmak zorunda kalıyordu. 5. maçlar öncesinde Beşiktaş 4 maçta topladığı 10 puanla lider durumdaydı. İkinci Porto'nun 6, 3. Leipzig takımının 4 puanı vardı. 2 puanlı Monaco ise son sıradaydı.
Beşiktaş evinde Porto'yla karşılaşacaktı. Bu maçtan alınacak bir puan, Beşiktaş'ın bitime bir maç kala liderliği garantileyebilmesine yetecekti. Şampiyonlar Ligi'ne daha önce 6 kez katılan ve hiçbirinde gruptan çıkamayan Beşiktaş, artık bu kötü şansını paramparça etmek üzereydi.
İlk düdük sesi, Beşiktaş Porto maçı başladı. Babel'in şutu, Jose Sa. Müthiş bir şut Babel'den. Ters Ankara'da. Ricardo Pereira yerden gönderdi vuruş, top ağlarda. Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Quaresma kontrol etti, vurdu. Kaleci Jose Sa, sonrasında savunma. Top dışarıda, korner. Çok iyi kurtardı. Cenk girdi içeri sol çaprazda. Bıraktı pasını Talisca! Talisca! Talisca gol attı. 1-1 oldu. Anderson Talisca. Açıyı aradı. Buldu mu? Vurdu! Top direkten döndü. Top direkten geri geliyor. Quaresma bir kez daha çekti. Quaresma! Jose Sa nasıl çıkardın onu?
Maçın son dakikalarında Quaresma oyundan alınırken bu kez sevgi gösterme sırası Porto taraftarlarına nazire yapan Beşiktaş tribünlerindeydi.
Laos son düdüğünü çaldı. Beşiktaş tur atladı. Beşiktaş Porto'yla 1-1 berabere kalıyor. İstediğini alıyor ve grup maçlarının bitimine bir hafta kala Beşiktaş grubu lider olarak tamamlıyor.
Sonu büyük mutlulukla biten bu geceyi tribünlerin eski sevgilisi kapatıyordu. Son maçını formalite olarak oynayacak Beşiktaş, gruptan çıkması için kazanmaktan başka çaresi olmayan Leipzig'le karşılaşacaktı.
Beşiktaş yedek ağırlıklı bir kadroyla sahadaydı ve bu gece Tolga Zengin kendi hikayesini yazacaktı.
Leipzig Beşiktaş mücadelesi başladı. Ceza alanı Lens çekti. Negredo'ya gelmiyor ve penaltı. Penaltı kazanıyor Beşiktaş. Lens yerde, penaltı kararı. Negredo topun gerisinde. Alvaro Negredo. Negredo vurdu ve top ağlarda gol! Negredo! Keita, top ağlarda gol. Bir anda savunmamızın dengesi kayboldu orada. Mitrovic, Orkan, Orkan Talisca! Gol! Anderson Talisca! Kolay mı öyle Beşiktaş karşısında durabilmek? Formalite maçı da olsa kolay mı? Victor Kassai son düdüğünü çaldı değerli izleyenler. Beşiktaş Leipzig karşısında 2-1 kazanıyor deplasmanda.
Tolga Zengin'in insanüstü performansıyla Beşiktaş Leipzig'i de yeniyor ve kırılması çok zor rekorlarla grubunu tamamlıyordu.
Ist FC Bayern München.
Beşiktaş son 16 turunda Şampiyonlar Ligi'nin favorilerinden olan güçlü Bayern Münih'le eşleşiyordu. Bayern Münih evinde tam bir canavardı. Rakip kim olursa olsun neredeyse sahasında hiç yenilmeyen, hatta gol bile yemeyen, kadrosu yıldızlarla dolu olan bir takımdı. Beşiktaş takımı, Beşiktaş taraftarı ve ekranları başındaki tüm Türkiye nefesini tutmuş, hazırdı.
Allianz Arena'da Bayern Münih Beşiktaş maçı başladı.
Bu arada kritik bir top kaybı. Vida Lewandowski'ye faul yapıyor ve maalesef kırmızı kartı görüyor.
11'e 11 iken bile yenilmesi çok zor olan bir rakip karşısında şimdi tam 75 dakika 10 kişi oynamak zorundaydı.
Şimdi kullanıldı serbest vuruş. Top yandan dışarı çıktı. Bu arada Wagner Love çok iyi kurtardı.
Top çevirme.
Wagner Love! At onu! At onu! Bir ortada o gönderdi. Kafa vuruşu Fabri. Harikasın Fabri. Müthiş kurtardı Fabri. Mats Hummels. Hummels karşısında Quaresma kurtardı cezaları. Quaresma! Ulreich! Orada savunuyor Coman'ı. Kale sahası içi Thomas Müller topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde Bayern Münih. Yerden bıraktı Lewandowski. Yerden çıkarıyor. İkinci gol geliyor. Kingsley Coman. Yine ceza sahası içinde gelen bir gol vuruşu. Sağındaki Kimi'ye. Kimi. Onun ortası kale sahası Thomas Müller. Mats Hummels. Hummels uzaktan vuruşu. Fabri ikinci pozisyon. Thomas Müller sağ çaprazda. Müller kale sahasına çevirdi. Yine kale sahası içinde geliyor.
15. dakikada gelen kırmızı kart tüm takımın dengesini bozmuş, artan yorgunlukla son dakikalarda peş peşe goller yemişti.
Şampiyonlar Ligi son 16 turu ilk maçında temsilcimiz Beşiktaş deplasmanda Bayern Münih'e 5-0 mağlup oluyor.
Maalesef sahadan 5-0 gibi ağır bir skorla ayrılıyordu. İkinci maçta Vodafone Park'a gelen Bayern Münih, biz son ana kadar tedbiri elden bırakmayacağız diyor ancak Şenol Güneş 5-0'dan turu çevirecek değiliz diyerek lig maçını da düşünerek sahaya yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıyordu.
Michael Oliver düdüğünü çaldı. Beşiktaş Bayern Münih maçı başladı.
Müller ortasını yaptı. Gol vuruşu geliyor Thiago Alcantara. Kale sahasına doğru gönderdi. Ters bir vuruş ve top ağlarımızda maalesef. Baskı yine sonuç verdi. Wagner Love. Wagner Love vurdu. Gol! Wagner Love attı. David Alaba sekti savunmamızdan ama Sandro'dan sekmedi. Sandro Wagner topu ağlara gönderdi. Beşiktaş 1, Bayern Münih 3. Maçın sonucu Beşiktaş'a sonsuz kere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu takım turnuvanın başından beri oynadığı futbolla rakiplerinin hepsine üstünlük kurmuş, hepsine futbol dersi vermişti. Belki o 15. dakikada yaşanan olaylar olmasaydı işler nereye kadar gidebilirdi? Bunu hiç bilemeyeceğiz ama her birinin canla başla oynadığı, başından sonuna kadar bizlere birçok mutluluk ve heyecan yaşatan bu takımı ve onun her bir oyuncusunu asla unutmayacağız.